Geçmişi sırtında taşıma. Yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi bu. Uğradığımız ihanetleri, vefasızlığı, geçmişteki acılarımızı bir türlü geçmişte bırakamıyoruz. Anvan sürekli geçmişi şimdi de yaşıyoruz. Bu yüklerle yol alınmaz. Zaten bu yüklerle yol da alamıyoruz. Allah zirveyi nasip edeceği kuluna yokuş tırmandırır, engelleri aştırır. Sen tırmandığın, aştığın o geçmişteki engellere dönüp bakma. Yani zirveye çıkıyorsun, o tecrübelerle daha ileri adım atıyorsun. Sen önüne bak. Bakman lazım. Bakış açımızı değiştirdiğimizde acı diye gördüğümüz o geçmiş daha iyi bir gelecek için aslında bir sebepmiş. Şimdi öyle taktikler vereceğim ki geçmiş artık geçmişte kalacak. Geçmişteki acıları şimdi düşünüp ızdırap ve acı çekmeyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Her insan geçmişe takılır kalır. Yani uğradığımız ihanetler, işte uğradığımız vefasızlıklar, sırtımızdan vurulmalar, bize söylendiğinde veremediğimiz cevaplar, aman kalbi kırılmasın diye susmalarımız ama sonrasında içimiz içimizi yiyişlerimiz. Hep geçmişte aklımız kalır. Yani aklımıza geldiğinde keşke şunu söyleseydim, keşke şöyle yapsaydım deriz. Ama keşkelerde kaldığı için, geçmişte kaldığı için yapamayışımız bize acı verir. Geçmiş sadece geçmişte kalmıyor. Yıllarca omuzumuzda taşıyoruz aslında. Yani şu an bile geçmişin yükleri omuzunda olan belki de milyonlarca, milyarlarca insan var. Halbuki geçmişe nasıl bakmamız gerektiğini bir bilsek ki inşallah birazdan bileceğiz. Bir taktik var, onu uyguladığımızda geçmiş bize acı vermeyecek artık. Meğerse geçmişte yaşanan o acılar, o kötü olarak gördüğümüz şeyler ne büyük nimetlermiş, onu anlayacağız. Ve geçmişe bakış açımız değişecek inşallah. Geçmişteki tüm acılar bize tecrübe aslında. Bunu hiçbir zaman aklımıza belki getirmiyoruz. Ya da şeytan getirtmiyor. Çünkü geçmişteki acılarla bize şu anı yaşatmıyor. Gelecekteki endişelerle şu anı bize rezil ediyor. Halbuki Allah'ın bize vermiş olduğu sabır kuvvetiyle şu andaki tüm sıkıntıları kaldırabiliriz. Ama biz geçmiş ve geleceğe bölerek o sabır kuvvetini şu an kaldıracak gücümüz kalmıyor. Halbuki geçmişteki dedim ya tüm acılarımız tecrübe. Daha iyi bir gelecek için aslında bu. Mesela maddi yönden baktığımızda şu an dünyada iyi başarılar elde etmiş iş adamlarının konuşmalarına bazen denk geliyorum. Geçmişteki acılarını anlatıyor. Nasıl battığını, nasıl zarar ettiğini, nasıl dolandırıldığını vesaire. Hep kötü şeyleri anlatıyor. Ama sonra o kötü şeylerin ona kazandırdığı tecrübeyle, ona kazandırdığı güçle, ona kazandırdığı bilgiyle bu yerlere geldiğini söylüyor. Bu manevi yönden de böyle. Yani geçmişteki maddi ve manevi acılarımız, yaralarımız gelecekte yeni maddi ve manevi yaralar açılmasın diye bize kalan tecrübeler, bize kalan bilgiler aslında. Geçmişteki o yediğimiz darbelerle daha iyi bir gelecek inşa edebilmek için bize bir tecrübe. Bediüzzaman Hazretleri bu sabır kuvvetini geçmişe dağıtmakla ve geleceğe dağıtmakla ilgili öyle bir taktik veriyor ki hani hayatımın dönüm noktalarından biri diyebilirim. Çünkü bu yeri okuduktan sonra uygulamaya başladığımda ciddi manada rahatlamaya başladım. Ve kim okusa ciddi manada bu yeri söyleyip bu yeri uyguladığında çok rahatladığını dile getiriyor. Öyle bir taktik ki ne geçmişe takılıyorsun ne gelecekte daha başına gelmeyen endişelere, sıkıntılara, dertlere, tasalara Kafana takmıyorsun. Ne yapıyorsun? Bütün gücünü, bütün yükünü şu ana veriyorsun. Daha rahat bir şekilde bu dünyada yaşayıp yaşamaya devam ettirebiliyorsun. Bediüzzaman Hazretleri ikinci lemada çok muazzam bir taktik veriyor. Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği sabır kuvvetini evham yolunda dağıtmazsa her musibete karşı kafiye gelebilir, yeterli gelebilir. Allah'ın verdiği sabır kuvvetini biz evham yolunda geçmişe geleceğe dağıtmazsak her musibetin üstünden gelebilirmişiz. Fakat vehmin tahakkümüyle ve insanın gafletiyle, hani Allah unutarak yaşadığımız o yaşama şekliyle ve fani hayatı, yani geçici bu hayatı baki tevehhüm etmesiyle sabır kuvvetini mazi ve mustakbele, geçmiş ve geleceğe dağıtıp hala hazırdaki musibete karşı sabrı kafi gelmez. Bunu yapıyoruz işte. Yani sabrımızı geçmişe dağıtıyoruz. Geçmişteki anılar içinde kalıyoruz ama şu hala hazırdaki musibete karşı da güç yettiremiyoruz. Sabrımız yetmiyor. Şekvaya başlar adeta haşa Cenab-ı Hakk'a insanlar şekva eder. Hem çok haksız bir surette ve divanecesine şekva edip sabırsızlık gösterir. Peki bunun çözümü ne? Şimdi Bediüzzaman Hazretleri o çözümü verecek. Geçmişe takılan bizleri var ya, şu paragrafı okuduğumuzda inşallah kurtulacağız. Geçmiş her bir gün, musibet ise zahmete gitmiş, rahatı kalmış. Geçmişteki musibetler zahmet ya, gitmiş o zahmeti, neyi kalmış? Rahatı kalmış. Elemi gitmiş, yani acısı gitmiş, zevalindeki bitmesindeki lezzet kalmış. Sıkıntısı geçmiş, sevabı kalmış. Bundan şekva değil belki mütelezzizane şükretmek lazım gelirdi. Bak o geçmişteki o acıların sevapları kalmış artık. O acılara geçmiş, sevapları kalmış. Onlara küsmek değil, bilakis muhabbet etmek gerekir. Bak o geçmişi sevmek gerekir. Neden? E, sevabı kalmış, sevabı bırakmış sana. Onun o geçmiş fani ömrü musibet vasıtasıyla baki, sonsuz ve mesut bir nevi ömür hükmüne geçer. Onlardaki yani geçmişteki alam, elemleri, acıları vehim ile düşünüp bir kısım sabrını onlara karşı dağıtmak divaneliktir. Geçmişteki o acılarımız, sıkıntılarımız geçmiş. Neyi kalmış şu ana? Sevabı kalmış. Böyle düşünmemiz lazım. Gelecek günleri de okuyayım. Hani gelecek günleri de sabrımızı dağıtıyoruz ya. Daha gelmeyen musibetleri düşünüp kendimizi mahvediyoruz. Bakın Bediüzzaman diyor ki ama gelecek günler ise madem daha gelmemişler, İçlerinde çekeceği hastalık veya musibeti şimdiden düşünüp sabırsızlık göstermek, şekva etmek ahmaklıktır. Yarın öbür gün aç olacağım, susuz olacağım diye bugün mütemadiyen su içmek, ekmek yemek ne kadar ahmakçasına bir divaneliktir. Öyle de gelecek günlerdeki şimdi adem olan, yani yok olan, şimdi olmayan musibet ve hastalıkları düşünüp şimdiden onlardan müteellim olmak, sabırsızlık göstermek, hiçbir mecburiyetin olmadan kendi kendine zulmetmek öyle bir belahettir ki hakkında şefkat ve merhamet liyakatını, yani şefkat ve merhamete layık olmayı selbediyor, kaldırıyor. Bediüzzaman Hazretleri'nin vermiş olduğu şu taktiği tüm dünyaya bir dağıtsak, tüm dünyaya okusak, psikologlar, psikiyatrlar herhalde işsiz kalabilir. Yani ciddi manada geçmişteki sıkıntıları, acılara takılmakla, gelecekte daha başımıza gelmemiş musibetleri, hastalıkları, acıları düşünmekle psikolojimiz bozuluyor, kafayı yiyoruz. Sabrımız şu ana yeterli gelmiyor. Ama Bediüzzaman Hazretleri İslami iman bir bakışla geçmişe nasıl baktırdı? Acılar gitti, sevabı kaldı. Geleceğe nasıl baktı? Ya daha gelmemiş. Gelmemiş bir şey için niye acı çekiyorsun dedi ve insanı rahatlattı. Yine başka bir eserinde imani bir pencereyle geçmiş ve geleceğe öyle bir bakıyor ki bizi o bataklıktan tutup kurtarıyor. Ruhumuza o ferahı vermeye vesile oluyor. Bu kısımda imani bir bakışla Dinsiz bir bakışı karşılaştırıyor. Şimdi dinsiz bakış nasıl bakıyor geçmişe ama imani bakış nasıl bakıyor geçmişe? Aradaki uçuruma bakın. Bu cihetten maksat geçmiş zamandır. Binaenaleyh felsefe gözlüğü ile imani bir gözlükte değil, yani dinsiz bir gözlük ile sağ cihete bakıldığı zaman, yani geçmiş zamana bakıldığı zaman mazi ülkesinin kıyameti kopmuş. Bu zamandan geçmiş zamana baktığında kıyamet kopmuş. Altı üstüne çevrilmiş. Karanlıklı korkunç, büyük bir mezaristanı andıran bir şekilde görünecektir. Ve bu görünüşte insan pek büyük bir dehşete, vahşete, meyusiyete maruz kaldığına şüphe yoktur. Fakat iman gözlüğü ile o cihete bakıldığı zaman, felsefe dinsiz gözlüğüyle geçmişe baktığında ber korkunç, mezaristan hükmünde. Ama iman gözlüğüyle bir de geçmişe baktığımızda hakikaten o ülkenin altı üstüne çevrilmiş bir şekilde görünse de fakat can telefi yoktur. Mürettebatı sakinleri daha güzel, nurani bir aleme nakledilmiş oldukları anlaşılıyor. Ve o kabirler, o çukurlar da nurani bir aleme girmek için kazılan yeraltı tünelleri şeklinde telakki edilecektir. Dinsizler ölenleri yok olmuş, karanlık kaybolmuş gibi görürken iman penceresiyle baktığımızda o kabire girenler daha nurani bir aleme gitmek için kazılan yeraltı tünelleri şeklinde telakki ediyormuş. Bak tabirin güzelliğine bak. Demek imanın insana verdiği sürur, ferahlık, itminan, inşirah, binlerce elhamdülillah dedirten bir nimettir. Yine geçmişteki acıların nasıl gelecekte mükafatla vereceğiyle ilgili imani bir bakışla mükemmel bir fikir veriyor bize Üstad Hazretleri. İman nazarıyla bakan bir mümin, insanların o cihete gidişleri, yani ölmeleri, seyahatleri, adem alemine değil, yani yokluk alemine değil, göçebeler gibi bir yerlerden bir yerlere intikaldir. Ve fani menzilden baki menzile, sonsuz bir yere, hizmet çiftliğinden ücret dairesine, zahmetler memleketinden, yani bu dünya zahmetler ya, bu dünya zahmetler memleketinden rahmetler memleketine, cennete göç etmek olup adem alemine gitmek değil, yokluğa gitmek değil diye bu ciheti memnuniyetle karşılar. Fakat yol esnasında ölüm, kabir gibi görünen meşakkatler netice itibari ile saadetlerdir. Çünkü nurani alemlere giden yol kabirden geçer. Bakın burada çok önemli. Ve en büyük saadetler büyük ve acı felaketlerin neticesindedir. En büyük saadetler, huzurlar, mutluluklar büyük ve acı felaketlerin sonucunda olur. Geçmişte yaşadığım büyük ve acı felaketler neyin habercisiymiş? En büyük saadetlerin habercisiymiş. Çok güzel bir örnek veriyor. Mesela Hazreti Yusuf Mısır azizliği gibi bir saadete ancak hani geçmişte yaşadığı kardeşleri tarafından atıldığı kuyu ve Zeliha'nın iftirası üzerine konulduğu hapis yolu ile nail olmuştur. Yusuf Aleyhisselam kuyuya atılıyor. Sonra çıkıyor, köle olarak satılıyor. Zeliha'nın iftirasına uğruyor. Hapse atılıyor. Bak acılara bak, geçmişteki acılara bak. Sonra ne oluyor? Sonra Mısır'a sultan oluyor. Bu aslında bir adetullah kanunu. Yani Allah'ın bu kendi koymuş olduğu bir kanun. En iyi şeyler acı şeylerin neticesinde meydana geliyor. Çünkü insan orada pişiyor, tecrübe sahibi oluyor, o gideceği yeri hak ediyor.
Yani en güzel manzara zirveden izlenir değil mi? En tepeden görülür ama en sert rüzgarlar da orada eser. E şimdi biz hem dünyevi hem uhrevi iyi şeyler istiyoruz. Bu dünyada hani iyi bir eşim olsun, iyi bir çocuğum olsun, sağlıklı yaşayalım, maddi manevi iyi yaşayalım, işte sıcak bir evimiz olsun, arabamız olsun, güzel iyi bir gelirimiz olsun, cennete gidelim hep birlikte. İstediğimiz şeylere bak, hep en zirve hayaller aslında. Ama yolda başımıza gelen acıları geri attığımızda o acılara takılıp kalıyoruz. Halbuki o acıların hepsi geçmiş, sevabı kalmış. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki bir müminin eline diken bassa günahlarına kefarettir. Hatta gam, keder, hüzün bile günahlarına kefarettir diyor. Bu hadis ile sadece bile bu hadis ile geçmişe baktığında koca bir elhamdülillah diyorsun. Allah'ım yaşadığım bütün o acılar, o yaşadığım vefasızlıklar, sadakatsizlikler, aldatılmalar, yediğim ihanetler, çok gam, keder, hüzün içinde kaldım. Hepsi o zaman günahlarıma kefaretmiş inşallah deyip insanı bu bakış açısı bile rahatlatabiliyor. Okuduğum ya da ikinci lemada sizler de açıp daha uzun halini okuyabilirsiniz. Allah'a emanet olun.